Bir şey olmayacak yalnız. Karaköprü diye yazıyor.
Trafik hayattır. Sayın sürücüler.
Bugün 81 ilde eş zamanlı olarak İçişleri Bakanlığımızın ve Sayın Bakanımızın yakın ilgisi ve takibiyle bir etkinlik yapıyoruz. Ve bu yıl boyunca çeşitli etkinlikler, faaliyetler yapıldı. Hem kamuoyunda, milletimiz arasında farkındalığın arttırılması, bilincin oluşturulması, trafik kazalarında her yıl maalesef kaybettiğimiz binlerce vatandaşımızın acısıyla baş başa kalmamak ve trafik kazalarının sayısal olarak azaltılması artı bu kazalarda kaybettiğimiz insan gücünün korunmasına yönelik büyük bir dikkatle, titizlikle ve bir gayretle bu kazaların sayısının azaltılmasına yönelik çalışmalar ve faaliyetler icra edildi. Bugün de yine yaya güvenliğinin nöbetçisiyiz sloganıyla yıl boyunca gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerden bir tanesini burada Şanlıurfa'da, Şanlıurfa'nın merkezinde birlikte icra ediyoruz. Öncelik hayatın diyoruz ve öncelik yayanın diyoruz. Her yıl bakın 2017 yılında 5000'e yakın vatandaşımızı trafik kazalarında kaybettik. 2017 rakamlarına yine baktığımızda bu hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ortalama 1500-1600 tanesi yaya, okul geçitlerinde ve benzeri yerlerde maalesef kaybettiğimiz insanlarımız. Ve biliyorsunuz 2019 yılı ceza güncellemeleriyle birlikte yayaya öncelik vermeyen sürücülere tatbik edilen ceza miktarı da yanlış hatırlamıyorsam 600 liranın üzerinde bir rakama ulaştı. Ceza uygulamaya gerek kalmadan, bırakmadan araç kullanan kardeşlerimizin bu medeniyet şehrinin üyesi olan insanlarımızın bu peygamberler şehrinde anlayışın, saygının, karşılıklı sevginin, hoşgörünün hakim olduğu bu şehirde inşallah 81 ile örneklik teşkil edebilecek bir uygulamayı hayatımızın bir parçası haline getirelim diyoruz. Ve öncelik yayanın, öncelik hayatın ve yaya güvenliğinin de nöbetçisi, bekçisi sadece emniyet, sadece polislerimiz, jandarmamız olmasın, hepimiz olalım. Hepimiz de bu konunun takipçisi olalım. Ben bu duygularla bu programa katılan bütün katılımcılara ve sevgili çocuklarımıza saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Müsaade edin arkadaşlar.